Selam dostlar. Bu videoda iki bin yirmi bir Dust iki Trade Up'ı yapacağız. Bayağıdır Dust ikiye uğramadık. Umarım güzel bir dönüş yaparız. Evet, bu arada jetonumuzu da altın yaptık. Bu sayede iki hatıra paketi almış olduk. Gönül isterdi ki elmas yapalım ama maalesef. Bu Major'da da bir takım sürprizler yaşadık. Sağlık olsun diyelim. Ben zaten altın seviyorum. Videoya geçmeden önce size kısaca Boosterland'den bahsedeceğim. Boosterland yenilikçi özellikleriyle ön plana çıkan keyifli bir kasa açma sitesi. Sonuca doğrudan etki eden farklı boosterlar sayesinde ister şansınızı ikiye katlayın, ister en iyi üç seçenekten birini seçin. Sonucu beğenmediniz mi? Reroll yapın ve ücretsiz olarak bir kez daha açın. Kasa açarken yaşayacağınız heyecanı bambaşka bir seviyeye çıkartıyor. Hem kasa açarken hem de kasa savaşlarında farklı boosterlar kullanabilirsiniz. Ayrıca yenilikçi üst sistemi sayesinde kasa açarken kazandığınız altınları kullanarak üssünüzü geliştirebilir ve birbirinden güzel bedava boosterlar ve kasalar elde edebilirsiniz. Kullanıcı dostu, kullanımı kolay ve eğlenceli. Yükleme yaparken roket kodunu kullanarak bir adet nadir booster kazanabilirsiniz. Peki, tamam. Hızlıca planımdan bahsedeyim. Elimde dört tane endüstri sınıfı iki bin yirmi bir Dust iki skin'i var. Sıfırdan zirveye serimizde olduğu gibi adım adım ilerlemeye çalışacağız. Bugünkü hedefimiz MAC on Case Hardened olacak. Bir de cem yakalarsak var ya, of tadından yenmez dostlar. Ver hadi gelsin lütfen. Hızlıca trade'lere geçelim. İlk olarak endüstri sınıfından askeri sınıfa deneyeceğiz. Bu trade'de iki adet iki bin yirmi bir Dust iki, sekiz adet train skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak yüzde altmış yediye otuz üç bir şansımız olacak. Bu oranları seviyoruz dostlar. En azından bir tane alacağımızı düşünüyorum. Eski koleksiyonları da özledim be dostlar. Hazırsanız ilkini gönderelim. üç, iki, bir, gönderdim. Geldi be. Bir de bir. Harika başladık. Abi olay budur. Hız kesmeden ikinciyi gönderelim. Keyifler çok yerinde. Hadi be Valve. ikide iki. Lütfen. Hazırsanız üç, iki, bir gönderdim. Abi şaka mı? Bu da geldi be. ikide iki yaptık be. Sonunda şansımız dönüyor gibi dostlar. Tertemiz. Hızlıca keyifli bir şekilde üst sınıfa ilerleyelim. Beni biliyorsunuz. Normalde bire dokuz şeklinde iki trade'e bölerdim ama bugün hiç riske atmayacağım dostlar. Bu trade'de iki adet iki bin yirmi bir Dust iki, sekiz adet train skin'i kullanacağız. Train skinlerini az aşınmış aldım. Olabildiğince low float tercih ettim. Bu sayede Mac ten'i fabrikadan yeni çıkmış seviyesine getirmiş olduk. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik dostlar. Tek atış, tek şans. Case Hardened'ı da alalım gidelim be. Hadi be Valve.
Hazırsanız üç, iki, bir gönderdim. Lan hiç umudum yoktu be abi. Oho. Dust ikiyi tutturduk dostlar. üçte üç yaptık be. MAC on olmasa da muazzam bir karımız oldu. Alo, Wave hocam.
Alo.
Ya bir şey diyeceğim.
Efendim hocam.
Şimdi biz bu trade'i yaptık. Gelmez diye ben tahmin etmiştim. Geldi bu.
Ne diyorsun abi?
Aynen.
Amına koyduk desene.
Çok ama çok keyifli bir şekilde kar zarar tablomuza geçelim. Bu videoda iki bin yirmi bir Dust iki Trade Up'ı denedik. Toplamda yirmi üç dolar otuz iki sent bir masrafımız oldu. Adım adım ilerledik ve M dört A dört Red D D Pet yakaladık. Güncel fiyatı yetmiş iki dolar. Toplamda kırk sekiz dolar altmış sekiz sent bir karımız var dostlar. İşte karşınızda özlenen tablo. Evet, bu videoluk da bu kadar olsun dostlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz trade'ler hoşunuza gidiyorsa like'lara bir çökelim. Bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Wave hocam.
E kardeş.
Fabric, look at my fabric, out of this atlas, I point way up. I got a passion mixed with action, boy, don't play us. Look at my fabric, out of this atlas, I point way up. I got a passion mixed with action, boy, don't play us.